Vicdan aradım vicdan, kurtulup gider gibi. Bir daha hiç dönmeyecek.
Kafa gitti öyle diye Beşiktaş'ı kızdırdım.
Evet.
Hiç girmemem gerekirdi.
Abi ganga maçı değil.
Allah razı olsun.
Kocaeli kaldır elleri. Sen de inanıp da bunlara yorma güzel kalbini. Dedim işte de inanıp da bunlara yor. Bu akşam hüzünlerime seni de katar gibi.
Böyle ayakta durabiliyorum, yürüyorum yani. Boynumdan aşağısı çalışmıyordu biliyorsunuz.
Gel otur abi.
Allah bir şans daha verdi. Torunlarıma bağışladı beni. Neydi o? Allah! Tamam hemen. İşte alkışlarla az solist geliyor.
Fatih Bey'in eşyaları kıymetli diye biliyoruz ama.
Yok, bana verir. Benden esirgemez hiçbir şeyini. Çok geniş bir repertuarı var. Ben de yine her zamanki gibi kendi şovumu yapacağım. Hem şarkı, hem espri, hem fıkra, hem gelenlere takılacağız. Dört yıldan sonra ilk defa sahneye çıkıyorum. Havai fişekler patlatacaklar.
Devamı gelecek mi peki? Ne sıklıkla devam edilecek?
Evet, evet.
Bugüne nasıl?